Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Halley beyaz çikolatalı pasta tadında yazıyor burada. Evet arkadaşlar, bugünkü deneme videosunu ben tek çekiyorum. Babam gelmek istemedi. Kendini tek başına çek bu sefer dedi. Hatta yandan gidiyor şu an. Şimdi şunu açıyorum ben de bir yandan. Arkadaşlar bu arada biri makarnanın tarifini istemiş. Hemen babam onu size söylesin. Baba söyler misin makarnanın tarifini rica etsem?
Şimdi mi?
Ya da sonra söyle hadi. Ayrı video çekeriz sonra.
Aynen.
Hem bana ekstra video olur. <laughs> Evet arkadaşlar. İçi şöyle. Göz şey. Kendisi görüntüsü şöyle. Bembeyaz zaten. Hemen ısırayım. Hmm. Çok garip. Arkadaşlar içi de şöyle. Baba gel bir de sen de ne ya. Şöyle içi arkadaşlar. Kahverengi bir bisküvi gibi bir yer var. Halley'in otomatik zaten. Gel baba. Evet arkadaşlar, babam da geldi. Ama ben güzel.
Yani burada bir beyaz çikolata tadı yok.
Yani beyaz çikolata yok ama güzel bence.
Yani beni çok sarmadı. Aşırı tatlı. Yani bir beyaz çikolata tadını alamadım ben yani.
Ben, ben beyaz çikolatadan alıyorum, bence gayet güzel. Arkadaşlar yani Halley'in e, süt şey, beyaz çikolatalısı da böyleymiş. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.